E, İlk sorumuz, e, Gıda Fuarı kapsamında düzenlediğimiz konferans programında konuşmacıydınız. Mesajlarınızı özetleyebilir misiniz?
Tabii e, bugün aslında biraz şeyden bahsettik. Yani yarının lezzetinden bahsettik. E, yapay zekanın buna nasıl bir etkisi olur? E, tüketici tercihleri ne yönde olur? E, bunlardan bahsettik. E, tabii bu artan nüfusla e, gıdanın yetebilmesi, tarımsal ürünlerimize yetmesi için teknoloji lazım. Bu teknolojinin artıları neler, eksileri neler? Biraz bunlardan bahsettik. Ee, yarının tadında da aslında yapay zekanın katkıda bulunabileceğini ama ne olursa olsun insan faktörünün gene de burada yapay zeka tarafından birebir yok edilemeyeceğinden bahsettik.
Teşekkür ederiz. İkinci sorumuzda e, World Food'un sektördeki önemi hakkında kısaca görüşlerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii bu e, çok önemli bir buluşma. Hem bir kere tüketiciyle üreticiyi buluşturuyor ama diğer taraftan önemli bir özelliği de üreticiyle de üreticiyi, hatta rakipleri bile bir araya getiriyor. Böylece herkes birbirinden ilham alıyor. Herkes kendine yeni bir şeyler katıyor. Ürününü tüketiciye tanıtıyor. Tüketicinin de taleplerini dinleyip seneye ya da daha sonraki senelere ne hazırlıkla gelmesi gerektiğini sağlıyor. Onun için bence sektörel anlamda çok çok büyük bir hizmet.
Çok teşekkür ederiz. Cevaplarınız için sağ olun.